Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizinle bugün bana göre piyasada alınabilecek en iyi telefonları konuşacağız. Burada en iyi telefonlardan kastım fiyat performans dengesi en yüksek falan telefon değil. Bundan zaten canlı yayınlarımda çok kez bahsettim ve bahsetmeye de devam edeceğim. Başta da dediğim gibi bana göre bugün alınabilecek en iyi telefon hangisi? Direkt hiç uzatmadan cevabımı vereyim. Bana göre bugün en iyi telefon iPhone on üç Pro ve onu da bir kenara bırakalım, iPhone on üç Pro Max. Zaten ben birçok canlı yayınımda bugün S yirmi F'yi değiştirirsem alacağım de, tek telefonun on üç Pro, tek demeyelim ama on üç Pro veya on üç Pro Max olduğunu, daha çok on üç Pro Max olduğunu, onun da daha iyi pil ve daha büyük ekran dolayısıyla seçtiğimi tavsiye etmiştim on üç Pro ile kıyasladığımızda. Hemen videoya başlayalım ancak videoya başlamadan önce bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar bu kanalda benim yaptığım yorumlar kendi kişisel yorumlarım. Bana göre en iyi telefon iPhone on üç Pro Max. Size göre S yirmi iki Ultra olabilir. Size göre başka bir cihaz olabilir. Bana göre iPhone on bir alınmaz. Bakın ben ne diyorum? iPhone on üç Pro Max bana göre bugün kesinlikle en mantıklı cihaz. Ve benim bütçem olsaydı alacağım ilk cihaz direkt. Ama ben aynı şekilde iPhone on birin o fiyat bandında kesinlikle rekabetçi bir cihaz olmadığını düşünüyorum. Bazı kişiler Samsung'lusun diyor özellikle. Bu Samsung haftası beni aşırı rahatsız ediyor. Lütfen bunu bilerek yorum yaparsanız sevinirim. Ben Samsung'cu değilim veya Apple'cı değilim veya hiçbir markanın cihazını veya hiçbir markayı özellikle savunmuyorum. Bunu özellikle belirtmek istedim çünkü bazı yorumlar beni gerçekten rahatsız etti. Çok uzatmadan videoya başlayalım ama bundan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi ben Android ikiden beri Android kullanıyorum. S yedi, Galaxy Note beş, Mi beş S, OnePlus üç T, beş T ve yedi T şu anda S yirmi F benim kullandığım önemli cihazlar. Bunların hepsinde amiral gemisi işlemci var. Kiminde Exynos'un üst seviyesi var, kiminde Snapdragon'un üst seviyesi var. Ama bunların hepsi ya üst seviye ya da orta üst seviye. Orta üstten kastım şu. Mesela S yedi ile Note beş amiral gemisi. üç T zamanının fiyat performans ürünü. yedi T daha böyle bir amiralliğe oynayamayacağız. Ama Xiaomi Mi beş S'i bilen bilir. Xiaomi Mi beş S çok kaliteli donanımları çok iyi fiyata sunan, tam manasıyla amiral gemisi olmayan, aslında kağıt üstünde tam manasıyla bir amiral gemisi ama fiyatlandırma olarak gayet iyi fiyata sahip olan bir cihazdı. Ben dediğim gibi Android ikiden beri Android kullanıyorum ve bugün rahatlıkla söyleyebilirim ki Android amiral gemisi alınmaz. Özellikle Türkiye'de alınmaz. Bunun bir istisnası S yirmi iki ailesi. S yirmi ikinin düzü ve S yirmi iki Ultra. S yirmi iki neden? Çünkü S yirmi iki inanılmaz derecede ucuz bence şu an. Ve iPhone on üçün hatta iPhone on üç Pro'nun rakibi olan cihazı bugün biz on dört bin T L'ye bulabiliyoruz. iPhone on üç Pro yirmi beş bin T L. Ben on üç ile kıyaslanabilir olduğunu düşünmüyorum şahsen S yirmi ikinin. S yirmi ikinin iPhone on üçten daha iyi olduğunu düşünüyorum. E, S yirmi iki Ultra'da Samsung'un en üst seviye cihazı. Kalitesi ortada. O da benim Android tarafında beğendiğim bir cihaz ama Xiaomi on iki ve on iki Pro'nun videosunu yapar mı bilmiyorum. Mesela ben bu cihazların kesinlikle o fiyata alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Ana etmende açık konuşmak gerekirse M I U I arayüzü. Çok uzatmaya gerek yok bu konuyu. Ben Android ikiden beri Android kullanan biri olarak nasıl bugün bir iPhone'u ki zamanında iPhone'u hiç sevmeyen, Apple'ı hiç sevmeyen, Apple'a ciddi eleştiri getiren, hatta bayağı sert eleştiri yapan biri olarak nasıl iPhone tarafına döndüm? Hatta ben genel olarak son yıllarda Apple tarafına döndüm. Çünkü Apple'ın son yıllarda en başarılı şirket olduğunu düşünüyorum. Mac tarafında da, iPad tarafında da, iPad tarafındaki kaliteleri zaten ortada. Son yıllarda dediğim gibi Apple'ın en başarılı şirket olduğunu düşünüyorum. Şimdi Apple yıllar içerisinde özellikle altıdan itibaren ne sorunu varsa bunu çok sağlam bir şekilde çözdü. Mesela ben burada madde madde ayırdım. Birincisi ekran. Zamanında beş S zamanında Apple'ın ekranları, iPhone'un ekranları rakiplerine göre oldukça küçüktü. Ve bu benim için mesela sorunu, benim için bir eleştiri sebebi. Neden? Çünkü Telefon artık bizim elimiz ayağımız oldu. Ben ne kadar büyük ekran olursa o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela bir P D F okuyoruz. Küçük ekranda olmuyor. Mesela bir yazı yazıyoruz. Büyük klavyede de yazmak daha kolay. Mesela bir video çekiyoruz. Büyük ekranda video çekmek, büyük ekranda şuraya odaklan, buraya odaklan, tıklamak, kontroller daha kolay. Ayrıca bana göre Apple'ın ekran kalitesi özellikle S altı S yedi zamanından itibaren Samsung'un en büyük rakibi Samsung, Samsung'un gerisindeydi. Öncelikle ilk sorunu, büyük ekran sorununu altı Plus'ta çözdüler. altı Plus'tan sonra X'te, iPhone X'te Apple O L E D ekrana geçti. Bir diğer tarafta yedi Plus, sekiz Plus devam ediyordu. Apple yedi Plus'ta, sekiz Plus'ta, altı S Plus'ta kaliteli bir I P S ekran kullansa bile X'in O L E D ekranıyla X ile birlikte çıkan sekiz Plus'la arasında ekran kalitesi olarak çok anormal bir fark vardı. O sene çıkmış X'in O L E D ekranıyla o zaman amiral gemisi Note dokuzun ekranları arasında ciddi bir rekabet vardı. Oradan X'i geçtik. X'ten sonra X S Max geldi. Apple ekranları iyice büyüttü. Ben özellikle X S Max'ten sonra ve hatta on bir Pro Max'ten sonra Apple'ın cihazlarını oldukça beğenmeye başladım. Sonra on iki Pro Max geldi. Burada Super Retina X D R ekranlar devam etti. on iki Pro Max neredeyse eksiksiz bir cihaz olmasına rağmen benim gözümde çok büyük bir eksiği vardı. altmış hertz. Android tarafında yüz yirmi hertz ekranlar orta segment cihazlarda bile varken on iki Pro Max gibi benim için neredeyse kusursuz bir cihazda altmış hertz ekran olması bence büyük bir problemdi. Şimdi o cihaz çok akıcı çalışıyordu. Animasyonlar çok başarılıydı. iOS'un animasyonları zaten çok başarılıdır ama en nihayetinde öyle bir cihazda altmış hertz olmaması gerekiyordu. Sonra on üç Pro Max geldi ve yüz yirmi hertz ekrana geldi ve yüz yirmi hertz'in en başarılı uygulamalarından biriyle geldi. Sanırım S yirmi bir Ultra'ya kadar, hatta şöyle söyleyeyim S yirmi iki Ultra'ya kadar falan da Samsung'un dinamik ekran tazeleme hızı ayarlaması çok iyi değildi. S yirmi iki Ultra'da L T P O ekran geldiğinde bakın bugün testlere bakıyoruz. yirmi dört hertz'e düşüyor durağan ekranlarda. Hatta Samsung bunun bir hertz'e kadar düşebildiğini gördü ama ben bir hertz'e düşen bir örneğini en azından kendi baktığım testlerde görmedim. Apple dedi ki bir resme geldiğinde biz bunu bir hertz'e kadar düşürüyoruz. Ki Apple bunu ben yapıyorum dediği zaman yapıyor. Samsung tarafında Samsung bunu yanlış hatırlamıyorsam S yirmi birde iddia etmişti S yirmi Ultra'da ama çok başarılı çalışmıyordu. Çok başarılı çalışmıyordu. Apple her zaman şöyle denir. Apple bir şey yaptığı zaman tam yapar diye. Biz bunu yüz yirmi hertz noktasında gördük. Zaten aslında Apple'ın bu yüz yirmi hertz ve dinamik ekran tazeleme hızı konusunda ciddi bir deneyim vardı. Ne zamandan beri? Sanırım iki bin on yedi civarında çıkan iPad Pro'nun on iki nokta dokuz eski tasarım iPad Pro'ların birinde yüz yirmi hertz ekrana gelmişti. on üç Pro Max ile birlikte ben Apple'ın ekran rekabetinde çok ciddi bir yerde olduğunu düşünüyorum. Kimilerine göre S yirmi iki Ultra'nın ekran kalitesi daha iyi olabilir. Ama en nihayetinde eskisi gibi, ne bileyim altı S zamanındaki gibi, altı zamanındaki gibi, yedi zamanındaki gibi ekran tarafında ciddi, bana göre ciddi bir geri kalma yok. Belki Apple'ın I P S ekranları daha çok beğenen insanlar bile çıkabilir. Ama bana göre sa-, rakibi Samsung'dan ekran olarak gerideydi. Bugün on üç Pro Max ile birlikte ekran konusunda Apple'ın hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi kamera tarafı, zamanında Apple'ın en büyük sorunu, Apple her zaman videoda bir şekilde iyiydi. Ama özellikle fotoğraflarda küçük sensör kullanması dolayısıyla ve Android tarafı da iyi fotoğraf çekiyordu. Şimdi yalan yok. Küçük sensör kullanması dolayısıyla Apple'ın özellikle gece düşük ışık performansı bana göre düşüktü. Samsung bu konuda geniş diyafram, büyük sensör boyutuyla fotoğraf konusunda özellikle, özellikle S yedi serisinde gerçekten çok başarılıydı. TeknoSeyir'in bir videosu var. S yedi ile iPhone yedi Plus'ın kamerasını kıyaslıyorlar. Apple sırf büyük sensör kullanmadığı için, geniş diyafram, çok geniş diyafram kullanmadığı için aslında çok ciddi bir şekilde temizleyebilse bile, çok yazılımsal olarak çok başarılı olsa bile Sırf güçlü donanım kullanmadığı için S yedinin özellikle düşük ışıkta gerisinde kalıyordu. S yedi daha yüksek I S O değerlerinde daha temiz bir fotoğraf ortaya çıkarıyordu. Döndük dolaştık on iki Pro Max'e geldik. on iki Pro Max'te iki tane ciddi iyileştirme yapıldı. Bunlardan birisi on iki Pro Max'in sensörü gerçekten çok büyük. Evet, hala bir S yirmi iki Ultra kadar büyük değil. bir bölü yetmiş altı civarlarında bir sensör boyutu vardı. Ama sensör Apple için ciddi manada büyümüştü. Bir diğer tarafta on iki Pro Max'te sensör shift O I S teknolojisi geldi. Normal bizim klasik O I S'lerde O I S lensi sabitlerken sensör shift O I S teknolojisinde sabitleme mekanizması lensi değil sensörün kendisini bizzat sabitliyor. Bu bazı kameralarda var. Bunlardan birisi benim de kanalda incelediğim Fujifilm X T dört. on üç Pro'ya geldiğimizde sensör shift devam etti. Ancak sensör boyutu biraz daha büyüdü. Bugün on üç Pro'nun ve on üç Pro Max'in ana kamera performansı piyasadaki en iyi performanslardan birisi. Hatta video olarak hani hiç tartışmaya gerek var mı bilmiyorum. Piyasadaki en iyi video performanslarından birisine sahip. Kamera tarafında bahsetmemiz gereken diğer bir konuda mağazadan inen uygulamaların kamera performansı. Bugün bu işin en çok konuşulanı Instagram. Bugün her ne kadar Pixel altı Pro, Pixel altı ve S yirmi iki ailesinde Instagram adına iyileştirme yapılmış olsa da, hatta Samsung biz direkt bunu mağazadan inen üçüncü parti uygulamaların kamera performansı iyileştirildi diye S yirmi bir ailesi içinde güncelleştirme yayınladı. Her ne kadar bu iyileştirmeler yapılsa bile Apple'ın yıllardır Instagram tarafında tek tercih olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Evet, yavaş yavaş bu algı S yirmi iki ailesiyle kırılabilir. Çünkü Pixel'le konuşmaya bile gerek yok. Zaten Pixel kaç tane ülkede satılıyor. Evet, S yirmi iki bu algıyı kırabilir ama en azından algı olarak Apple, Instagram ve benzeri uygulamalarda hala tek gerçek. Aslında birçok insan için bile bu Instagram performansı Apple tercih etmek için, iPhone tercih etmek için bir sebep. Batarya kısmına geldiğimizde Apple'ın altı S zamanında, beş S zamanında ciddi batarya problemleri vardı. Bunu özellikle Plus modellerde altı Plus'tan itibaren düzelttiler ve her seride iPhone Plus modellerinin pil performansı daha iyiye gitti, daha iyiye gitti, daha iyiye gitti. En son on üç Pro Max'e geldiğimizde hem on iki Pro Max'e göre ciddi bir pil artışı yaşandı. Aslında daha önce on bir Pro Max'ten on iki Pro Max'e geçerken işlemci verimliliğini arttırdık diyerek on bir Pro Max'ten daha düşük bir pil koymuşlardı on iki Pro Max'e. on iki Pro Max'ten on üç Pro Max'e geçerken hem işlemci verimliliğini tekrar arttırdılar hem de pil miktarını fiziksel olarak ciddi manada arttırdılar. üç bin altı yüz civarı vardı iPhone on iki Pro Max'te, dört bin üç yüz elli miliamper civarı var iPhone on üç Pro Max'ten. Bugün testlere baktığımızda on üç Pro'nun çok iyi bir pil performansı var ama on üç Pro Max'in pil performansı en iyi amiral gemisi olduğunu birçok testte görebiliyoruz. Bugün ben on üç Pro Max'in pil performansına şikayetçi olan hiç kimseyi görmedim. Gerçekten hiç kimseyi görmedim. on üç Pro Max'in pil performansı on iki Pro Max gibi aslında pil performansı çok iyi olan bir cihazdan bile çok daha iyi. Neden? Çünkü pil miktarı zaten büyük dedik. İşlemci daha iyileşti dedik. Daha önemli nokta dinamik ekran tazelemesi. Şimdi on iki Pro Max sürekli altmış hertz'de çalışıyor. Ama on üç Pro Max yeri geldiğinde on hertz'de çalışıyor. Mesela siz çoğunlukla YouTube videosu izleyen biriyseniz cihaz otomatikman hangi F P S'te çalışıyorsa o hertz'e iniyor ve ciddi pil performansı sağlıyor. Ciddi pil performansı kazanımı elde ediliyor. Şimdi Apple yıllarca ileri gitti dedik. Android tarafı ne oldu? Android tarafında da pil miktarları evet sürekli büyüdü ama sekiz yüz altmış beş dediğim gibi benim Android tarafında en beğendiğim, en düzgün gördüğüm işlemci. Ondan sonra sekiz yüz seksen sekiz geldi ve şikayetler başladı. Isınma şikayetleri, pil sorunu şikayetleri insanlar arasında dillendirilmeye başlandı. Biz daha sekiz yüz seksen sekiz şöyle kötü böyle kötü derken ki sekiz yüz seksen sekiz o kadar da kötü bir işlemci değil. sekiz Gen bir geldi ve sekiz Gen bir ilk taraf ve sekiz Gen biri biz ilk defa Motorola X otuzda gördük ve patladı.
Dümdüz patladı. Sürdürülebilir performans olarak da patladı. Batarya olarak da patladı. Türkiye'de S yirmi iki ailesinde şu an sekiz Gen bir bulunuyor. Aslında Mi on iki ailesiyle de sekiz Gen bir geldi ama şu an S yirmi iki ailesi ciddi manada satılıyor. Ciddi manada ortada bir deneyim var. Ben S yirmi iki ve S yirmi iki Ultra konularına bakıyorum. Cihazlar hakkında tek konuşulan konu. Cihazlar her noktada dört dört. Özellikle S yirmi iki fiyatıyla da birlikte her noktada kamera performansı, ekran, malzeme kalitesi, ses kalitesi vesaire vesaire, arayüz, akıcılık vesaire her konuda bu cihazlar çok iyi. Ama dönüyoruz dolaşıyoruz, nereye geliyoruz? Pil performansı en çok tartışılan konu. sekiz Gen birin ısınma, termal performansı. Bazen canlı yayınlarda konuşurken veya Discord'da konuşurken e, kanalımın takipçileri şunu diyor. Telefonlarda bir yenilik olmuyor. Sürekli telefonlar birbirini tekrar ediyor. Benim de dediğim şey şu. Android tarafı daha pil ve işlemci sorununu çözememişken ne yeniliği? Ne yeniliği? Bakın bugün S yirmi ikinin, S yirmi iki Plus'ın, S yirmi iki Plus'ı ben açık konuşmak gerekirse fiyatlandırması dolayısıyla sevmiyorum. Onu bir kenara atalım. S yirmi iki ve S yirmi iki Ultra'nın hem fiyatları hem özellikleri muazzam seviye. Bugün siz S yirmi iki Ultra'nın beş yüz on iki gigabaytını yirmi beş bin T L'ye alabiliyorsunuz. on üç Pro Max'in fiyatıyla kıyaslandığında müthiş bir fiyat. Ama A on beş B sekiz Gen bir mi dediğinizde bir Allah'ın kulu dönüp de sekiz Gen bir daha iyi diyemez. A on beşin çok ciddi bir başarısı var sürdürülebilir performans olarak. Testlere baktığınızda da A on beş sürdürülebilir performans olarak özellikle oyunlarda çok ciddi bir fark atıyor. Burada şundan not düşmek lazım. Samsung S yirmi iki ailesinde gördüğüm kadarıyla soğutmaya iyi çalışmış. Özellikle S yirmi iki Ultra'da böyle ciddi bir ısınma şikayeti yok. Ama S yirmi iki Ultra için bile pil konusunda birkaç tane şikayet gördüm. on iki Pro Max, on üç Pro Max'te bu hiç yok. on üç Pro Max'te işlemci ve performansa dair hiçbir problem yok. Bu cihazlarda daha çok konuşulan sorunlar hani iyice detayın detayını arayan insanların veya iOS'tan sıkılan insanların, iOS'un bazılarına göre e, sıkıcı gelen arayüzünden dolayı edilen şikayetler. Ben bugün bir amiral gemisinde bütün özelliklerin incelenip sık dokunması gerektiğini düşünüyorum ama işlemci konusu buradaki en önemli detay. Çünkü telefonun hızlı çalışması için, telefonun kalbi, kamera performansı için, mesela bir video çekiyorsunuz, ısınıp F P S atlamaması için, batarya performansı için, batarya performansı inanılmaz önemli bir durum. Ha, bazı kişiler, daha S yirmi kullanıcılarının çoğu benim gördüğüm kadarıyla hani yeterli bir bataryası var. Bizim için asıl olan mobilite ve kalite diyor. Ben onların görüşüne saygı duyuyorum ama benim için asıl olan büyük ekran ve iyi pil ve iyi performans. Burada kişilerin görüşleri değişebilir. Ama en nihayetinde on üç Pro'nun da on üç Pro Max'in de pil performansının amiral gemileri arasında sıyrıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Batarya konusunu konuşmuşken işlemci konusunda zaten konuştuk. Android tarafında bir işlemci krizi var. Hatta Qualcomm şu an sekiz Gen bir Plus'ı hızlı bir şekilde üretmeye çalışıyor ki üretelim, yeni cihazlarda kendine yer bulsun. İki senedir Android tarafında işlemci konusunda bir kriz var. Bu tamamen kriz. Ben bunun seneye düzelebileceğini düşünüyorum. Düzelmesi de lazım açık konuşmak gerekirse. Çünkü ciddi fiyatlarla biz ürün alıyoruz ve uzun süre kullanıyoruz. İşlemcilerin iyileşmesi her zaman için bizim için daha iyi. Burada şöyle bir ince nüans var. Mesela A on beşin olduğu en ucuz cihaz on altı bin on yedi bin lira ve o cihaz da iPhone on üç mini gibi aslında on üç serisinin en düşük cihazı. Ama siz bir diğer tarafta bugün Türkiye'de on dört bin T L, on üç bin beş yüz T L Snapdragon sekiz Gen bir ile S yirmi ikiyi alabiliyorsunuz. Bakın amiral gemisi Samsung'un ve S yirmi iki gerçekten çok inanılmaz donanımlı, inanılmaz iyi bir cihaz. Siz bunu on üç bin beş yüz on dört bin T L'ye alabiliyorsunuz. Bildiğiniz amiral gemisi alabiliyorsunuz. Öyle on üç mini gibi kısılmış bir cihaz değil. Ama dönüp dolaştığımızda en büyük sıkıntı ne? sekiz Gen bir ve pil. Mesela S yirmi serisi zamanında çok iyi fiyata satılıyor. S yirmi F değil ama S yirmi, S yirmi Plus'ın gerçekten iyi fiyatları vardı.
Ama içindeki Exynos dokuz yüz doksan dolayısıyla kullanıcıları ciddi sıkıntı çekti. Ciddi şikayetlerde bulundu ve sırf Exynos dokuz yüz doksan çok kötü diye bütün dünyada S yirmi F'nin Snapdragon sekiz yüz altmış beş'li geldi. Ben de şu an videoyu zaten ondan çekiyorum. Uzun lafın kısası, tekrar tekrar söylediğim üzere Android tarafında bir işlemci krizi var. Bunun seneye ben düzeleceğini umuyorum. Hani iki sene üst üste artık bocalamazlar. Bir şey yaparlar çünkü bir şey yapmaları lazım. Çünkü Apple zaten üst segment amiral gemisi cihazlarda, yani yedi yüz dolar üstünde kaymak tabakasını alıyordu. Ciddi bir karlılığa sahipti orada. Ciddi bir satışa sahipti. Artık üst segment iyice kaybediliyor. Tabii S yirmi iki ailesinin müthiş sattığına dair haberler geliyor ama en nihayetinde en azından Türkiye'de benim gördüğüm kadarıyla Android amiral gemisi satmıyor. S yirmi iki ailesi istisna. Zaten Türkiye'de doğru düzgün bir amiral gemisi var mı? Samsung'un Android için konuşuyorum, S yirmi iki ailesi dışında. O da ayrı bir tartışma konusu. Son olarak birkaç tane ek konudan bahsetmek istiyorum. Son bir yılda özellikle Samsung garanti konusuna önem vermeye başlamış gibi görünse de Apple'ın garanti konusunu hiç tartışmaya gerek var mı bilmiyorum. Onun dışında güncelleme konusu, Samsung S yirmi iki Ultra'ya ve S yirmi bir ailesine dört tane Android ana sürüm güncellemesi sözü verdi. Bu e, Apple'ın başarısıdır. İnsanlar güncelleme istiyor ve yıllardır problemli olan bir konu güncelleme Android tarafında. Apple Android firmalarını, en azından Samsung'u dize getirdi. Samsung da diğer Android firmalarını dize getirdi. Bugün Mi on bir T Pro ailesinde de üç tane Android güncelleme sözü verildi. Mi on iki, aslında Xiaomi on iki ailesine de üç tane Android sürüm güncelleme sözü verildi. Samsung'da yine dört tane ama Apple Samsung'u, Samsung da Android amiral gemilerini adam etti. Bu çok net. Bir diğer tarafta uygulamaların uyumluluk konusu. Şimdi siz Instagram vesaire vesaire bunların şeylerinden bahset. Bir diğer konuda uygulama uyumluluğu konusu. Şimdi Android tarafında artık o kadar uygulama uyumluluğu sorunu olduğunu ben düşünmüyorum. Ama mesela Instagram sorunu daha düne kadar bahsediyorduk. Mesela bir niş uygulama varsa orada Android tarafında bazen sıkıntı çıkabiliyor. Bu uygulama uyumluluğu konusunun artık çok kalmadığını düşünüyorum ama dediğim gibi eskiden Apple bu konuda ciddi manada öndeydi. Şimdi videonun sonuna geldik. Soran olabilir, sen bu videoyu niye yaptın? Hani çünkü en nihayetinde sorulabilecek bir soru, on üç Pro ve on üç Pro Max'i kim alabilir diye. Ben bu videoyu biraz da bana vurulan Samsung damgasının beni rahatsız etmesi dolayısıyla çekmiş bulunuyorum. Biraz kanalda video olsun. Kanala en nihayetinde uzun bir süredir video atmıyorum. Bir de herkes yani en alınabilir telefon, en iyi telefon açıklıyor. Bir de ben kendi görüşümü açıklayayım dedim. Bir de e, kısaca size Apple'ın gelişimini, Android tarafının, Android amiral gemilerinin bugünkü durumunu ve bunlar hakkında ne düşündüğümü anlatmak istedim. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Çarşamba, cuma, pazar günleri artık sekize çekmeye çalışıyorum yayın saatini. Canlı yayın yapıyorum. Ayrıca yavaş yavaş daha fazla video yüklemeye başlayacağım inşallah. Dediğim gibi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Onun için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.